Ülkemizin Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerini garantiye almaya yönelik adımları hem iç politikada hem dış politikada adeta bir turnusol kağıdına dönüşmüştür. C H P'li kimi siyasetçiler ve C H P medyası böyle milli bir meselede dahi devletimize destek vermek yerine Yunan medyasının ağzıyla konuşmayı tercih etmiştir. Şüphesiz C H P'li vatandaşlarımız oy verdikleri partinin bu derece savrulmasının hesabını sandıkta inanıyorum ki muhakkak soracaktır. Bizim için önemli olan C H P'nin ve rakiplerimizin savundukları tezler değil, milletimizin meseleye nasıl baktığıdır. Başkalarının etki ajanlığını yapan marjinaller dışında seksen üç milyonun tamamı devletimizin uluslararası hukuk çerçevesinde attığı adımları güçlü bir şekilde desteklemektedir. Doğu Akdeniz'de Türkiye bugüne kadar ne yaptıysa meşruiyet temelinde ve Libya ile olan mutabakat muhtıralarına göre yapmıştır. Akdeniz'de gerginliği artıran Türkiye değil, Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok saymaya çalışan Rum Yunan zihniyetidir. Rum kesimi iki bin üç yılından beri adayı adeta tapulu malı gibi görüyor. Hiçbir hakkı olmadığı adanın deniz yetki alanlarında petrol, doğal gaz arama faaliyetlerinde bulunmaya yönelik imtiyaz ruhsatları veriyor. Rum kesiminin sözde ruhsat sahalarından bazıları ise Türkiye'nin kıta sahanlığıyla açıkça çakışıyor. Yunanistan ve Rum yönetimi Kıbrıs Türklerinin bu coğrafyadaki hidrokarbon kaynakları üzerindeki haklarını gasp etmeye çalışıyor. Hukuksuz adımların bir başka amacı da Akdeniz'e en uzun kıyı şeridi olan ülkemizi Antalya Körfezi'ne hapsetmektir. Tüm bunlar Türkiye'yi denizden çevrelemeye dönük hamlelerdir. Biz daha önce defalarca böyle bir oyuna asla gelmeyeceğimizi ilan ettik. Hiçbir yabancı ülke, şirket veya geminin deniz yetki alanlarımızda izinsiz olarak arama, çıkarma faaliyetlerinde bulunamayacağını dile getirdik. Ancak son dönemde Doğu Akdeniz'e sahildar olmayan bir ülkenin de kışkırtmalarıyla Yunanistan ve Rum yönetiminin yanlış adımlar attığını görüyoruz. Kimse kendini dev aynasında görmemeli. Çok açık, net konuşuyorum. Şov peşinde de koşmamalı. Türkiye olarak Türkiye olarak şimdiye kadar Yunanistan'la sorunlarımızın çözümünü hep diplomaside, müzakere masasında aradık. Kimi zaman karşılık bulamasak da komşuluk hukukumuzu gözeten bir anlayışla hareket ettik. Buradan şu gerçeğin altını kalın çizgilerle çizmek istiyorum. Bizim kimsenin hakkında gözümüz yok. Ancak hiçbir ülkeye de hakkımızı yedirtmeyiz. Türkiye'yi ve Kıbrıs Türklerini dışlayan, hak ve hukuku çiğneyen hiçbir girişim ve anlaşmanın başarı şansı yoktur. Oruç Reis'in pazartesi günü başlattığı çalışma, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e bildirdiği kıta sahanlığımızın sınırları içindedir. Kimse endişe etmesin. Bu saha iki bin on iki yılında Türkiye petrollerine verdiğimiz ruhsat sahalarında yer alıyor. Biz ruhsatları resmi gazetede yayınlayarak kendi kamuoyumuzla hem de dünya ile paylaştık. Oruç Reis gemimiz bölgede yirmi üç Ağustos'a kadar sismik araştırma faaliyetlerini yürütecektir. Yunanistan'ın Ege ve Akdeniz'de ortaya koyduğu tavır ise art niyetlidir. Türk kıyılarına iki kilometre. Arkadaşlar burası çok önemli. Ekranları başında bizi izleyen milletime de sesleniyorum. Türk kıyılarına iki kilometre. Yunan ana karasına ise mesafe ne kadar biliyor musunuz? beş yüz seksen kilometre uzaklıktaki Meis Adası üzerinden deniz yetki alanı talep etmek akılla ve sağduyu ile izah edilemez. on kilometre karelik bir adanın kırk bin kilometre kare deniz alanına sahip olduğu iddiası uluslararası hukuk açısından hem komik hem de temelsizdir. Buradan Yunanistan'ı Türkiye'nin hak ve hukukuna riayet etmeye tekrar davet ediyorum. Doğu Akdeniz'de çözümün yolu diyalog ve müzakeredir. Sağduyu ve aklı selimle hareket edilirse herkesin hakkını koruyan kazan kazan temelli bir formül bulunabilir. Biz asla gereksiz macera peşinde değiliz, gerilimde aramıyoruz. Ancak benim Batı Trakya'daki soydaşlarıma, kardeşlerime saldıranlar da şunu bilmeli ki bunun uluslararası hukukta da diğer yöntemlerle de hesabını verirler.
Ve buradan tabii Avrupa Birliği'ni de uyarıyorum. Avrupa Birliği olarak üyeniz olan bir ülkenin Avrupa Birliği hukukuna göre azınlıkların hukukunu koruma sorumluluğunu yerine getiriyor mu, getirmiyor mu? Bunun hesabını Yunanistan yönetimine Avrupa Birliği'nin sorması lazım. Nitekim bugün yapacağımız görüşmelerde her iki siyasetçiye de bunu hatırlatacağım. Biz sadece adalet istiyoruz. Hakkaniyet istiyoruz. Soydaşlarımızın hukukunu korumak da bizim görevimizdir. Bunu da hatırlatmak istiyoruz. Tüm muhataplarımızın, ülkemizin ve Kıbrıs Türklerinin haklarına da saygı göstermelerini bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, koronavirüs salgını hayatımızda pek çok şeyi kökten değiştirdi. Biz de gerek partimizde, gerekse ilgili süreçleri diğer çalışmalarımızla birlikte virüs gerçeğine göre yeniden dizayn ettik. Tamam diye sloganlaştırdığımız temizlik, maske ve mesafe üçlüsünü tüm milletimden özellikle korumalarını ve buna sahiplenmelerini hatırlatıyorum ve istiyoruz. Değerli arkadaşlar, kim ki bu noktada hakikaten hastane odalarına düşer, vefat eder, bunlar bizi yaralar. Ama bu üçlüye tamam, maske ve temizlikle beraber sahip çıkarsak, ben inanıyorum ki biz çok daha az bu noktada dertli hale geliriz. Temizlik büyük önem arz ediyor. Maske aynı şekilde büyük önem arz ediyor. Ve bunu takmalıyız. Bakıyorsunuz, maskeyi taktığını söyleyen maskeyi çenesinin altına koymuş. Bu olmaz. Bunları bir defa dikkatle uygulamamız lazım. Hastanelerimiz Yeteri sayıda, hatta dünyaya göre çok daha fazla bir konumdayız. Ve e böyle olduğuna göre bizler burada maskeye, mesafeye ve temizliğe dikkat edeceğiz ki öbür tarafta zaten hastanelerimiz en modern anlamda var. Hamdolsun doktorlarımız büyük çabalarla, büyük gayretler sarf ettiler, sarf ediyorlar. Ambulans helikopterleri, ambulans uçaklarımız, ambulanslarımız her an zaten seferberlik halinde. Bütün bunlarla dünya ile yarış halindeyiz. İlkler arasındayız. Ama halkımız da bizi anlasın. Yani toplu yerlerdeki birçok yapılan eğlenceler, şunlar bunlar vesaire. Ara verin ya. Bu dönemde de eğlencelere vesaire ara verin. Herhalde yani hastane yataklarında komada yatmaktansa, öyle mi? Eğlenceye ara vermek daha evladır. Bunları yapmayalım. Aileleri üzmeyelim. Ve bunun için tedbirle hareket edelim. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Buna dikkat edelim. Ve şu anda attığımız adımlarla biz çok daha iyi bir hedefe ulaşalım diyoruz. Sizlerin de illerinizde ve görev alanlarınızda aynı hassasiyetle çalıştığınıza inanıyorum. Virüs sebebiyle oluşan atmosfer bizi asla rehavete veya karamsarlığa sürüklememelidir. Bizim öncelikli görevimiz her şart altında şehrimize ve insanımıza hizmet etmektir. Salgının sebep olduğu sıkıntıları ancak dayanışmayla aşabiliriz. Bilhassa bu zorlu süreçte hem virüsle ilgili önlemlerimizi en üst düzeyde alacağız, hem de vatandaşlarımızın yanında olacağız. Açta, açıkta her kim varsa onun imdadına önce biz koşacağız. Bu bakımdan teşkilatıma güveniyorum. Sizlere inanıyorum. İnanıyorum ki hangi kapının arkasından bir hıçkırık geliyorsa, Bir ses, bir nida geliyorsa ona ilk ulaşacak olan AK Parti'nin ana kademesidir, kadın kollarıdır, gençlik kollarıdır. Sizler hemen telefonlarınıza sarılmak suretiyle ilgili birimlerimizi ayağa kaldıracak ve bu imdada ilk önce biz yetişeceğiz. Belediyelerimizle yetişeceğiz. İl genel meclis üyelerimizle, belediye meclis üyelerimizle yetişeceğiz. Ama biz yetişeceğiz. Bunu ihmal etmeyelim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla bir kez daha genişletilmiş il başkanları toplantımızın ülkemize, milletimize, partimize hayırlar getirmesini diliyorum.